Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü videomuzda kimyasal tepkimeler konusunu ele alacağız sizlerle birlikte. Peki bu ünitede neler öğreneceğiz? Kimyasal tepkimelerin tanımı ve gösterimi, kimyasal tepkimelerin özellikleri ve kimyasal tepkime türleri nelerdir? Bunları görmeye çalışacağız birlikte. İlk olarak kimyasal tepkimelerin tanımı ve nasıl gösterilir? Bunlarla ilgili bilgileri vermeye çalışalım. Element ya da bileşiklerin kimyasal değişime uğrayarak yeni maddeler oluşturması sürecine biz kimyasal tepkimeler adını vereceğiz. Yani kimyasal tepkimelerde bundan önceki videoda da işlediğimiz gibi fiziksel ve kimyasal değişimlerde ne demiştik? Kimyasal değişim maddenin iç yapısının değişerek yeni maddeler oluşturma süreciydi. Kimyasal tepkimelerde de kimyasal değişime uğraması ve yeni maddeler oluşturması sürecine biz kimyasal tepkime adını vereceğiz. Peki kimyasal tepkimeleri nasıl göstereceğiz? Gösterimini nasıl yapacağız? Bunları madde halinde açıkladık. Şekil üzerinde de görmeye çalışalım. Şimdi kimyasal tepkimeleri biz denklemlerle göstereceğiz sevgili öğrenciler. Tepkime denklemi bakın aşağıda belirtmişim. Karbon ve oksijen birleşerek karbondioksit gazını meydana getirmiş. Şimdi burada baktığımız zaman tepkime denkleminde ok işaretinin sol tarafına tepkimeye girenler, sağ tarafı ise ürünler olarak gösterilir. Yani şu bölüm bizim için nedir? Tepkimeye girenler. Okun sağ tarafı ise ürünler olarak ifade edilir. Şimdi devamında tepkimeye giren maddeler ile tepkime sonucu oluşan ürünler arasına ok işareti konulur. Bu ok işareti bize tepkimenin yönünü gösterir. Tepkimenin yönünü ifade eder. Yani sol taraftan karbon ve oksijen birleşerek karbondioksiti oluşturmuş, tepkimenin soldan sağa doğru gerçekleştiğini bize gösterir. Ve kimyasal tepkimeye giren ve oluşan ürünler birden fazla ise aralarına artı işareti konur. Örneğin karbon elementi ve oksijen gazı birden fazla element bir araya geldiği için, tepkimeye girdiği için bunların arasına biz artı işaretini koyuyoruz. Ve bunun sonucunda ne açığa çıkmış? Karbondioksit gazı açığa çıkmıştır diyeceğiz. Ve eğer ürünler tarafında da birden fazla ürün çıkıyorsa yine arasına artı işareti koyarak buraya gelmesi gereken bileşiğin formülünü yazmamız gerekiyor diyeceğiz. Bu denklemde de görüldüğü gibi karbon ve oksijen birleşip karbondioksit yani yeni bir madde ne yapmışlardır? Oluşturmuşlardır diyeceğiz. Biz de bu kurallara göre kimyasal tepkimeleri denklemlerle ifade edeceğiz. Yani şurada gördüğümüz şu denkleme biz kimyasal tepkime denklemi adını vereceğiz. Peki sevgili öğrenciler, şimdi kimyasal tepkimelerin özelliklerine bakalım. Bu özellikler nelerdir? Bunlar bizim için önemli. Baktığım zaman kimyasal tepkimelerde tepkimeye giren maddeler kendi özelliklerini kaybeder ve yeni madde veya maddeler oluştururlar diyeceğiz. Şimdi bir kimyasal tepkime denklemi görüyoruz. Nedir? Hidrojen molekülleriyle oksijen molekülü tepkimeye girmiş, su moleküllerini oluşturmuş. Bununla yazalım. Burası hidrojen. Alt tarafta da tabii ki neyi göstermiş bize? Hidrojenin molekül modeli, oksijenin molekül modeli ve su molekülü oluşumunu bize göstermiş. Şimdi kendi maddeler, kendi özelliklerini ne yapıyor? Kaybediyor. Normalde bakalım hidrojen normal şartlar altında yanıcı özellikte olan bir maddedir. Oksijen yakıcı özellikte bir madde olup bunlar tepkimeye girdiklerinde söndürücü olan suyu meydana getiriyorlar. Bakın burada da belirttiği gibi kendi özelliklerini kaybediyor. Yani o hidrojen de oksijen de kendi özelliklerini kaybetmiş ve yeni bir özellik ne yapmışlar? Kazandırmışlar diyeceğiz. Dolayısıyla bu kimyasal tepkimelerin ilk özelliği olarak ne yapıyor? Karşımıza çıkıyor diyeceğiz. Kimyasal tepkimelerde molekülleri bir arada tutan bağlar kopar. Yani biz buna bağ kırılımı deriz. Ve yeni bağlar oluşur. Buna da bağ oluşumu ifadesini kullanacağız. Bu özellikten sonra hemen Hulusi yine bir soru yöneltmiş bize. Öğretmenim bu maddeyi pek anlamadım. Bağ kırılım ve bağ oluşumlarına örnek verebilir misiniz? Evet. Çünkü çoğunuzun ilk defa duyduğu bir kavram. Bağ kırılımı ve bağ oluşumu nedir? Bunu örneklerle hemen Hulusi'nin sorusunu yerine getirelim. Şimdi baktığımız zaman 3 tane farklı türde örnek görüyoruz. Burada örnekleri kimyasal tepkimenin o element ve bileşiklerin sembol veya formülleriyle değil de molekül modelleri üzerinden göstermiş burada. Baktığımız zaman birinci örnekte beyaz ve siyah renkli atomların bir arada bulunduğunu görüyoruz. Sonra bunlar tepkimeye girmiş ve daha doğrusu ayrıştırılmış bunlar. Beyaz renkli atom ve siyah renkli atomlar meydana gelmiştir. Burada peki nedir? Bakınız siyah ve beyaz renkli atomlar birbirinden ayrılmış burada.
Dolayısıyla beyaz ve siyah renkli atomlar ayrı ayrı olacak şekilde tekrardan oluşmuşlar. Dolayısıyla burada ne vardır? Bağ kırılımı vardır diyeceğiz. Yani siyah ve beyaz renkli atomlar arasındaki bağlar kopmuştur. Yeni maddeler oluşmuştur ve burada sadece bağ kırılımı gerçekleştirilmiştir diyeceğiz. İkinci örneğimizde yine siyah ve beyaz renkli atom modellerini görüyoruz. Bunlar aradaki artı işareti bana neyi gösteriyor? Bunların birleşerek bu maddeyi meydana getirdiğini göstermiş ve yeni bir molekül modeli ortaya çıkmış. Bakınız beyaz renkli atomla siyah renkli atom birleşerek bir yeni madde meydana getirmişler ve aralarında yeni bir bağ kurulmuş. Dolayısıyla burada da bağ oluşumu vardır diyeceğiz sevgili öğrenciler. Üçüncü örneğimizde baktığımızda gri renkli atomla ve siyah renkli atomların molekül modelini görüyoruz. Burada siyah renkli atomlar arasındaki bağlar kırılmış. Burada bakınız bağ kırılımı meydana gelmiş ve gri renkli atomları buradaki siyah renkli atomlar ayrı ayrı bağlanmış değil mi? Burada da ayrıyeten ne görülüyor? Bağ oluşumu görülüyor diyeceğiz. Yani bağ kırılımı ve bağ oluşumunu molekül modelleri üzerinden bu şekilde ifade edebiliriz. Buradan şu sonucu da çıkarabiliriz. Demek ki kimyasal tepkimelerde sadece bağ kırılımı olabilir, sadece bağ oluşumu olabilir ya da bir tepkime modeli üzerinde hem bağ kırılımı hem de bağ oluşumu aynı anda gözlenebilir diyeceğiz. Evet, diğer özelliğimize geldik sevgili öğrenciler. Kimyasal tepkimelerde atom türü ve sayısı korunur. Bakınız atom türü ve sayısı korunur derken neyi kastediyor? Karbon ve oksijen tepkimeye girmiş, karbondioksit gazını meydana getirmiş. Şimdi tepkimeye giren maddeler ne? Karbon. Peki diğeri? Oksijen. Ne açığa çıktı? Karbondioksit gazı meydana geldi. Peki tepkimeye giren karbon tepkimeye girmiş ve tepkime sonucunda yine karbon çıkmış mı? Evet. Oksijen tepkimeye girmiş. Tepkime sonucu oksijen çıkmış mı? Evet. Bu bize atom türünün korunduğunu gösterir. Yani biz şunu bekleyemeyiz. Mesela karbon ve oksijen girdi ama hidrojen çıktı, sodyum çıktı tepkime sonucunda. Bu o zaman yanlış bir tepkime denklemi demektir. Çünkü atom türü korunmak zorundadır. Farklı bir atom çıkmasını bekleyemeyiz. Diğeri neydi özelliğimizin? Sayısı korunur. Atom sayısı da korunmak zorundadır. Bakınız karbon atomu sağ alt köşesinde veya başında herhangi bir rakam yoksa bu 1 demektir. Yani kaç karbon atomunun girdiğini görüyoruz? 1. Peki kaç tane karbon atomu çıkmış? Bakın karbonun sağ alt köşesinde bir rakam yok ya da başında bir rakam yok. O zaman yine karbon kaç çıkmış? 1. Oksijene bakıyorum. Elementlerin sağ alt köşesinde yazan rakamlar Onun kaç tane olduğunu belirtir. Oksijenin altında 2 rakamını görüyorsam demek ki tepkimeye 2 tane oksijen atomu girmiş ve tepkime sonucu yine oksijenin sağ alt köşesinde 2 rakamını görüyorum. Dolayısıyla 2 tane oksijen çıkmıştır. Yani toplamda 1 ve 2 olmak üzere 3 atom girmiş ve 3 atom çıkmıştır. Burada ne olmuş? Atom sayısı da korunmuştur diyeceğiz. Atom sayısı korunmazsa yine bu kimyasal tepkimenin hatalı olduğunu söyleyebiliriz. Bir de bu özelliği molekül modeli üzerinden görmek istedik arkadaşlar. Bakınız siyah renkli bir atom ve kırmızı renkli bir molekül görüyoruz. Bunlar tepkimeye girmişler ve tepkime sonucunda bakın siyah renkli atom bir tane girmiş, bir tane çıkmış. Kırmızı renkli atomdan iki tane girmiş ve 1 1 olmak üzere toplam 2 tane de kırmızı renkli atomun çıktığını görüyoruz. Şimdi burada o zaman aynı atomların çıkması atom türünün korunduğunu, sayılarının da yine korunduğunu ne yapabiliyoruz? Gözlemleyebiliyoruz. Yani kimyasal tepkimenin olmazsa olmazıdır. Atom türü ve sayısı korunur. Bir diğer özelliğimiz tepkimeye girenlerin kütleleri toplamı tepkime sonucu oluşan ürünlerin kütleleri toplamına her zaman eşittir. Biz buna sevgili öğrenciler kütlenin korunumu kanunu adını vereceğiz. Yani tepkime öncesi tepkimeye girenlerle tepkime sonrasında oluşan ürünlerin kütleleri toplamı her zaman birbirine eşit olmak zorundadır. Hemen örneklerle anlatmaya çalışalım. Mesela hidrojen gazının 2 gram, oksijen gazının 16 gram girdiğini görüyoruz. O zaman toplam kütle madem korunacak, girenler ve ürünler kütleleri birbirine eşit olacak. O halde 2 gram hidrojen 16 gram oksijenle birleşince 18 gram su bileşiği oluşmasını bekleriz diyeceğiz. Diğer bileşiğe bakıyoruz. Kalsiyum karbonat 100 gram girmiş tepkimeye, daha doğrusu bu ayrıştırılmış. Kalsiyum oksit 56 gram girmiş ve karbondioksitin ne kadar olduğunu soruyor. Girenlerle ürünler birbirine eşit olacaktı. O halde ben 100'den 56'yı çıkarttığım zaman çocuklar 44 gram olduğunu gözlemleyebilirim. Yani ben burada 44 gram karbondioksit gazının çıkması gerektiğini söyleyebilirim. Diğer örnekte bakıyoruz. Hidroklorik asit sodyum hidroksitle tepkimeye girmiş. Tuz ve NaCl, sodyum klorür ve su oluşmuş. Şimdi burada baktığımızda yine tepkimeye girenlerle ürünlerin kütleleri toplamı birbirine eşit olacak. Peki bakıyorum bunların toplamı ne yapıyor? 58 gram sodyum klorürle 18 gram su oluşmuş. Burada neyi gözlüyorum? 76 gram ürünlerde oluşmuş. O zaman girenlerin toplamı da 76 gram olacağına göre ne yapacağız? 76'dan 40 gramı çıkarttığımızda 36 gram hidroklorik asitin tepkimeye girmesi gerektiğini söyleyebiliriz. Bu da kütlenin korunumu kanunu bize ifade ediyor. Önemli bir nokta sevgili öğrenciler, kütlenin korunum kanununda tepkimeye girenler ve ürünler birbirine her zaman eşit olmak zorunda dedik. Bunun bir de grafiksel gösteriminden söz edeceğiz. Grafiksel gösterimde baktığımızda bu grafik bize neyi anlatıyor acaba onu söyleyelim. Baktığımız zaman girenler kısmında tepkimeye girenler kullanılacağı için miktarı her zaman azalacaktır. Oluşan ürünlerde ise yeni maddeler oluşacağından dolayı miktarı her zaman artacaktır. O halde grafikte baktığım zaman miktarı azalanlar ne? Ne var? Başka ne? Azalmış miktarı M. O zaman diyeceğim ki bu bakın tepkime denklemini nasıl yazmamız gerektiğini gösteriyorum. N miktarı azaldığı için girenler kısmında olmalı ve M'nin de miktarının azaldığını görüyorum. O zaman N ile M tepkimeye girmiş. Bunun sonucuna bakınız, L'nin miktarı arttığına göre demek ki L oluşmuş ve K oluşmuştur diyeceğiz. Sevgili öğrenciler. Peki burada gelin K'nin miktarını da bulalım. Şimdi burada neyi göreceğiz? Bakınız N 40 grammış başlangıçta ve N'nin tamamı kullanılmış. O zaman tamamı kullanıldıysa 40 gramın tamamı N'den kullanılmış. M'ye bakıyorum. Başlangıçta 20 grammış ama 10 grama düşmüş. 20 gramdan 10 grama düşmüş ise o zaman 10 gram M'nin kullandığını söyleyebilir miyim? Hatta bakın burada artan da vardır. Yani 10 gram M artmıştır. 10 gramı kullanılmıştır. L'ye bakıyorum. L'nin başlangıçta sıfırdan 15 gram oluştuğunu görüyorum. O zaman ben K'yi burada bulabilir miyim? Evet. Ne kadar K'nin oluştuğunu. 40 ile 50'nin toplamı bana, 10'un toplamı bana 50 gramı verecek. O zaman 15 gram L oluşmuş ise geriye 35 gram K'nin oluşması gerektiğini söyleyebilirim. Mesela burada 35 gram K maddesinin oluşması gerektiğini ifade edebiliriz. Bir diğer özelliğe bakalım. Kimyasal tepkimelerde tepkimeye giren elementlerin toplam proton, elektron ve nötron sayıları tepkime sonucunda da yine toplam proton, elektron ve nötron sayılarıyla aynı olmalıdır diyeceğiz. Bu şekilde ifade edebiliriz kimyasal tepkimelerin özelliklerini. Kimyasal tepkimelerin sonucunda genel olarak bir baktığımızda sevgili öğrenciler bu tepkimelerde renk değişimi, ısı açığa çıkması, gaz çıkışı ve çökelek oluşumu gözlenir. Buradaki çökelek hani bizim günlük hayatta tükettiğimiz sütten elde edilen çökelek değildir sevgili öğrenciler. Kimyasal bir maddedir ve çökelti anlamı taşır diyeceğiz. Bunların olduğunu gözlemleyebiliriz.
Kimyasal tepkime türlerine geldik şimdi. Kimyasal tepkime türleri nelerdir peki? İki tür kimyasal tepkime türünden bahsedeceğiz. Bunlar yanma tepkimeleri ve asit baz tepkimeleri olarak karşımıza çıkacak. Asit baz tepkimeleri sevgili öğrenciler, diğer adı nötralleşme. Nötralleşme tepkimeleri olarak da bilinir. Yanma tepkimelerine baktığımız zaman kendi içerisinde de yanma tepkimelerini ikiye ayıracağız. Yani hızlı yanma ve yavaş yanma olmak üzere iki bölümde inceleyeceğiz. Yanma tepkimesi nedir öncelikle buna bakalım. Yanma tepkimesi element ya da bileşiklerin oksijen gazıyla, bakın burası bizim için anahtar kelime. Yani sadece oksijen gazı ile tepkimeye giriyorlarsa bu tepkimelere biz yanma tepkimesi diyeceğiz. Yanma tepkimelerinde de ısı ve gaz çıkışı meydana gelir. Bir notumuz var burada da, baktığımızda denklemi verilen bir kimyasal tepkimenin yanma tepkimesi olup olmadığına karar vermek için, burası önemli. Girenler kısmında, tepkimeye girenler kısmında bağımsız halde oksijen gazı olup olmadığını kontrol etmemiz yeterlidir. Eğer bu varsa bu tepkime için yanma tepkimesidir ifadesini kullanabiliriz. Şimdi sevgili öğrenciler bak devam edelim. Verilen tepkime denklemlerinin eğer yanma tepkimesi ise tik işareti koyalım. Değilse çarpı işaretiyle belirtelim. Şimdi bakıyorum C3H5OH3 elementi bileşiği oksijen gazı ile tepkimeye girmiş, karbondioksit ve su oluşmuş. Şimdi tepkimeye girenler kısmından bakacaktım ben. Evet. Tepkimeye girenler bölümü burası mı? Evet. Peki burada element ya da bileşik sadece oksijen gazı ile tepkimeye girmiş mi? Evet. O zaman bu yanma tepkimesidir. Bu kadar. Başında yazan 7/2 yazan onun kaç molekül girdiğini gösterir. 3 yazabilir, 5 yazabilir. Bu molekül sayısını ifade eder. Ama sonuçta oksijenle tepkimeye girmiştir. Devam ediyoruz. Demir yine bakınız oksijenle tepkimeye girmiş. Girenler kısmında mı? Evet. O zaman bu bir yanma tepkimesidir. Hidrojen tepkimeye girenler kısmında oksijenle mi girmiş? Evet. O halde bu bir yanma tepkimesidir. D'ye bakıyoruz. Glikoz oksijenle tepkimeye girmiş. 6 molekül oksijenle tepkimeye girmiş. Bu da yine bir yanma tepkimesidir. Magnezyum klorla tepkimeye girip magnezyum klorürü oluşturmuş. Tepkimeye girenler kısmında herhangi bir oksijen molekülü görmüyorum. O halde bu bir yanma tepkimesi değildir. Potasyum klorat ayrışarak potasyum klorür ve oksijen gazı açığa çıkartmış. Şimdi buraya dikkat. Burada oksijen atomu, o molekülü var mı? Var. Yalnız burası neresi? Ürünler.
Bizim şartımız neydi? Girenler kısmında olacaktı. Dolayısıyla ürünler kısmında oksijen olması bunun yanma tepkimesi olduğunu göstermez. Oksijenin açığa çıktığını gösterir. Yani bu da yanma tepkimesi değildir. Bu şekilde yanma tepkimelerine karar verebiliriz. Yanma tepkimelerini kendi içerisinde ikiye ayırıyoruz demiştik. Hızlı yanma ve yavaş yanma. Hızlı yanmanın özelliklerine baktığımız zaman sevgili öğrenciler, kısa sürede gerçekleşir. Alevlidir, ısı açığa çıkar ve gaz çıkışı gözlemlenir. Örneğin kömürün yanması, odunun yanması, roketlerin uzaya fırlatılması sırasında yine ateşleme yapılıyor ve yanma olayı gerçekleşiyor diyeceğiz. Bakınız CH4 metan gazıdır bu. Bu mutfakta kullandığımız ocaklardaki gazdan söz ediyor. Bu oksijenle tepkimeye girmiş. Bakın sadece oksijenle tepkimeye girdiği için bir yanma tepkimesidir. Ve burada alev gözlenir. Karbondioksit, su ve ısı açığa çıkar. Bunu hızlı yanmaya örnek olarak verebiliriz. Aynı zamanda hani ocaktan alev de çıkar değil mi? Bunun da hızlı yanma olduğunu söyleyebilmemiz mümkün. Diğer özelliğimiz neydi? Yavaş yanma. Yavaş yanma ise uzun sürede gerçekleşip alev çıkışı olmaz, gaz çıkışı gözlenmeyebilir. Örneğin solunum ve paslanma uzun süren yavaş yanma türlerine örnektir. Solunum denklemidir. Birincide glikozun oksijenle parçalanmasında karbondioksit ve su açığa çıkıyor. Bakınız bu solunuma ait bir kimyasal tepkime denklemidir. Besin hücrelerimizde, mitokondride oksijen gazı varlığında parçalanıyor. Dolayısıyla bu yavaş yanma örneğidir. Yani bakın burada mesela alev çıkışı olmaz. Kısa sürede değil, belli bir süre içerisinde gerçekleşir diyeceğiz. Ama mesela burada karbondioksit gazı açığa çıkar. Bu gözlenmeyebilir diyoruz. Mesela burada gözlenmiş. Demirin paslanmasına baktığımız zaman demir havadaki oksijenle birleşince oksitlenme diyorduk bu olaya. Bakınız burada yine oksijenle tepkimeye girdiği için yanma olayıdır. Yalnız burada herhangi bir alev çıkma, gaz çıkışı oluşması gözlenmez ve bu da biraz zaman alır. Bu da yine yavaş yanmaya örnektir diyeceğiz demirin paslanması. Evet, son olarak asit baz tepkimelerine geldik. Yani kimyasal tepkime türlerinden bir diğer olan nötralleşme tepkimesi demiştik buna. Asitler ve bazlar bir araya gelerek bunlar bir arada duramazlar ve kesinlikle tepkimeye girerler. Bunu bir sonraki bölümde anlatacağımız asit baz tepkimeleri konusunda ayrıca işleyeceğiz sizlerle. Bunlar tepkimeye girerek nötr haldeki tuz ve suyu oluştururlar. Bu nedenle gerçekleşen tepkimeye de nötralleşme, nötr olan bir maddeyi meydana getirdiği için nötralleşme tepkimesi denir. Yani asitler ve bazlar tepkimeye girerek kendi özelliklerini kaybedip tuz ve su olmak üzere yeni maddelerini ne yapmışlar? Meydana getirmişler diyeceğiz. Hemen iki tane örnek verelim. Hidroklorik asit. Bakınız. Bunların isimlerini asit baz konusunda dediğim gibi tekrardan işleyeceğimiz için şu an isimlerin üzerinde durmuyorum. Asit olduğunu bilmemiz yeterli. Sodyum hidroksit bazdır sevgili öğrenciler. Bunlar NaCl dediğimiz sofra tuzu, sodyum klorür ve H2O dediğimiz su molekülünü meydana getireceklerdir. Yine kendi özelliklerini kaybedip yeni bir özellik kazandığını söyleyebiliriz. H2SO4 diğer denkleme baktığımızda sülfürik asittir kendisi ve iki molekül potasyum hidroksit bazı ile tepkimeye girer ve potasyum sülfat dediğimiz tuzu ve su molekülünü oluşturur diyeceğiz. Bu da yine nötralleşme tepkimelerine örnektir. Peki yanma tepkimeleriyle ilgili biraz etkinlik yapalım. Öğrendiklerimizi pekiştirmek amacıyla. Demiş ki doğruysa yanlışsa belirtelim diye ifade etmiş. Bir madde oksijen gazı ile tepkimeye giriyorsa o tepkime yanma tepkimesidir. Doğru. Tepkimeye girenler kısmında oksijen molekülü var ise bağımsız olarak bu onun yanma tepkimesi olduğunu gösterir. Yanma tepkimenin sonucunda mutlaka alev çıkışı gözlenir. Mutlaka demesi yanlıştır çünkü yavaş yanmada alevli değildir. Alev gözlenmez. Bazı yanma tepkimeleri yavaştır, yıllarca sürebilir. Evet, yavaş yanmada bu özellikleri gözleyebiliriz. Doğrudur. Bazı yanma tepkimeleri sonunda gaz çıkışı gözlenir. Evet. Odunun, kömürün yanması sırasında mesela gaz çıkışı gözlenir. Bu da doğrudur. Yanma tepkimelerinde tepkimenin ürünler kısmında oksijen gazı bulunur. Burada hata şurasıdır. Ürünler değil, girenler kısmında ne bulunmalı? Oksijen gazı bulunmalıdır diyeceğiz. Yani yanlıştır. Evet sevgili öğrenciler, şimdi geldik günün sorusuna. Günün sorusunda sizlerden bu soruyu çözerek konu içerisinde anlattığımız bilgilerin doğru bir şekilde anlaşılıp anlaşılmadığını tespit etmemiz açısından böyle bir soru sormayı istedim. Sizlerden ricam soruya bakıp örneği çözerek videonun altına yorum olarak eklerseniz sevinirim. Biz de böylelikle ne kadar konunun kavranıp kavranmadığını ölçmüş oluruz. Bugünkü videomuzda bu kadar sevgili öğrenciler. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Beğen tuşuna basmayı unutmayalım. Kanalıma abone olursanız da mutlu olurum. Hepinize teşekkürler.